Ay balam, şafak vakti düşürem ben çöllere, bala çöllere, bala çöllere, çöllere, bala çöllere. Kükremiş aslan görürem, kan yiyen sırtlan görürem, dalgalı umman görürem, cin görürem, can görürem, mezarda hortlak görürem, bin türlü tufan görürem, kulli bir yaban görürem, korkmirem, korkmirem, bala korkmirem. Ay balam, bu korkmamazlığım ile, bu korkmamazlığım ile, vallahi bala billahi bala tillahi bala, nerede bir yobaz görürem, nerede bir softa görürem, nerede bir molla görürem, korkirem bala korkirem bala korkirem. Dalgalı fikirlerinden, riyakar zikirlerinden, korkirem bala korkirem bala korkirem, korkirem bala korkirem.